Darwinist eğitim var. Darwinist eğitim çocuk okudun mu? Ben diyor tesadüfen olmuş bir mahlukum. Tesadüfen olmuş bir mahlukum. Ben bir hiçim diyor. E, o zaman bunalıma giriyor işte. Ahirete de inanmıyor. Haklı olarak inanmaz. Yani çünkü o maymunsa, tesadüfen gelmiş bir maymunsa, o mantığa göre. Yani ya sıfır değerli hissediyor. Ya yani bakteriden meydana gelmiş, bir ya yani mikroptan meydana gelmiş, kurbağadan meydana gelmiş bir mahluksun diyor. E, kitapta yazıyor, darbinist. Devletin kitaplarında yazıyor tarih, coğrafya, felsefe, psikoloji hepsinde var. Adam diyor ki devlet yalan mı söyleyecek bana diyor. Milli Eğitim Bakanlığı yazıyor diyor. Milli Eğitim Bakanlığı devlet beni kandırmaz diyor. Devlet bana doğru söylüyor. E o zaman ben Allah'a inanmayayım diyor. E Allah olmadığına göre e, o zaman ben diyor bakteriden oluşmuş bir şeyim. Aha geldim ha gidiyorum diyor. Yaşasam ne olur, yaşamasam ne olur diyor. Evet. Ve mahvoluyor Allah hazır gelsin. Darwinist eğitim gençliği mahvediyor. Bu milli bir sorun, büyük bir bela. Allah rızası için bundan vazgeçsinler sıkıntının, gençlerin bunalmasının nedeni bu. uyuşturucu nedeni bu. Bu kadar alkolün, sigaranın tüketilmesinin nedeni bu. Uy yani kokain işte, evet. şu bu, her türlü uyuşturucu, esrar. Tamamının nedeni darvinist eğitimdir. Gençler bunalıyor. <laughs> Allahsızlık, ateistlik devlet eliyle savunulmuş oluyor o zaman. Evet. Ya darvinist ne demek? Sen ne diyorsun? Adem'le havadan gelmedin diyorsun. Nasıl? Çamur sulardan tesadüfen oldun diyor. Allah cık, ne oldu? Allah diyor. Allah yaratmadı ne yazıyor senin? Tesadüfen oldun diyor. E o zaman adam bunalıma giriyor işte. Olmaz.